Bibi Eke'yi üzünce.
Pepee, Pepee.
Pepee.
Buradayım Şila.
Ben de buradayım.
Aşağı gelsenize.
Aa, Eke de gelmiş.
Hadi inelim Pepee.
<laughs>
Ay.
Size oyun oynamaya geldik.
Hoş geldin minik kekecik. Hoş bulduk.
Peki ne oynayalım?
Bir kez oynayalım.
Aa, tamam, misket oynayalım.
İşte misketlerimizi getirdim abi.
Oo, ne kadar çok misketiniz varmış.
Biz tahta misketle oynamayı çok seviyoruz Şila.
Evet, hem boyuyoruz hem de böyle yuvarlayıp oynuyoruz.
Peki şimdi yuvarlayalım mı, boyayalım mı?
Yuvarlayalım.
<laughs> Tamam Ekeciğim. Hadi bak buraya misket diziyorum bir sürü.
<laughs>
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Üç, altı, beş, yedi, sekiz, iki, dört. Ben de böyle sayıyordum önceden.
Evet. Eke daha çok şey öğrenecek.
Hadi ona saymayı öğretelim mi?
Evet, öğretin.
O zaman sayılar şarkımızı söyleyelim hadi.
Hadi.
Bir, iki, üç, dört, beş. Kendine sen de seç bir eş. Bir, iki, üç, dört, beş. Kendine sen de seç bir eş. Altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Zıpla, zıpla, zıpla kon. Altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Zıpla, zıpla, zıpla kon. Bir, iki, üç, dört, beş. Altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir, iki, üç, dört, beş. Altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir, iki, üç, dört, beş. Altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir, iki, üç, dört, beş. Altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
<laughs>
Nasıl öğrendin mi Eke?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Saydık saydık.
Hadi herkes misket alsın eline.
Şimdi bir, iki, üç, dört, beş. Ben beş tane misket aldım.
Ben de bir, iki, üç tane misket almışım.
Eke sen kaç tane misket almışsın?
Bir, dört, üç, beş, sekiz, iki, dokuz, on. On tane misket. <laughs>
<laughs>
<laughs> Komik kardeşim benim.
Evet, Eke komik.
Hmm, bak Eke, ben Pepee, bir taneyim.
Bak bir tane Pepee. Kaç tane Pepee görüyorsun?
Bir tane.
Aferin sana Eke.
Bak Eke şu ağaçlara. Bir, iki. İki tane ağaç. Gördün mü?
Gördüm.
Kaç tane ağaç var Eke?
Bir ağaç, iki ağaç, iki tane.
Bildi valla.
Şşt, sessiz olun. Kafasını karıştıracaksınız. İyi bak Eke. Burada yan yana duran kaç uğur böceği var? Sayayım mı?
Evet, çay.
Bir, iki, üç. Üç tane.
Evet, bir, iki, üç. Bir tane üç bir
<laughs> Çocuklar, size kek yapmıştım. Hadi birer dilim yiyin bakalım.
Ne sağlık nene.
Nefis koktu.
Durun durun. Eke bak kek dilimlerine. Hadi beraber sayalım kaç kek dilimi var. Bir, iki, üç, dört. Gördün mü bak dört tane kek var.
Evet, bir, iki, üç, dört. Bir tane kek var.
<laughs> Harikasın Pepee.
Beşe kadar öğreteceğim ama beş tane bir şey bulamadım.
İşte toplar. Topları sayın bakalım kaç tane.
Aa, Eke hadi sayalım. Bir, iki, üç, dört, beş.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Aferin sana. Evet burada beş tane top var.
Bir, iki, üç, dört, beş. Şiiri top.
Evet işte sen şimdi beşe kadar saymışsın biliyorsun Eke.
Evet biliyorum.
Aferin sana kardeşim. Ama hemen unutma olur mu?
Bir top unutmam. Hadi top oynayalım. Ha düştüm. Acıdı mı Eke? Eke acımadı.
Tamam kalk kardeşim.
Hadi trambolinde zıplayalım.
Eke zıplayacak. Tamam Eke gel zıpla.
Sırayla zıplayalım mı?
Tamam önce Eke zıplasın. Hadi Eke beş kere zıpla.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Hadi bebe sıra sende.
Tamam. Bir, ah.
Allah seni bebe.
İki,
<laughs> Çok komik.
üç, oh. Dört, oh.
<laughs> Çok komiksin bebe.
Bebe beş yaptı.
Evet bebe beş kez zıpladı. Bak şimdi ona kadar zıplayalım mı?
Tamam.
Bak Eke. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, Sekiz, dokuz, on. <laughs> Gördün mü? On kere zıpladım.
İki gördü. Bebek zıplasın.
Tamam, beşe kadar mı ona kadar mı zıplayayım?
Ona kadar zıpla.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
İki de ona kadar zıplayacak. Tamam hadi Eke. İki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Aa.
Aa.
Ne oldu öyle? Niye yüzünüz asıldı bakayım?
Şey nene, biz Eke'ye ona kadar saymasını öğretmeye çalıştık ama.
Aslında neredeyse öğrenmiş gibiydi.
Evet, demin saydı ona kadar.
Sonra karıştırdı değil mi sayıları?
Evet nene, neden öğrenemedi?
Çünkü o daha çok küçük çocuklar. Henüz onun aklı sayıları sizin gibi hemencecik kaydetmiyor. Eke defalarca sayacak. Bazen doğru, bazen yanlış sayacak ama daha çok çalışacak.
Bir, iki, dört, altı, sekiz, on.
Aa, o zaman ona saymayı hiç öğretmeyelim mi?
Aa, olur mu? Siz bıkmadan öğretin. Sadece yanlış yaptığında üzülüp onun da moralini bozmayın. Yanlış bile yapsa aferin olacak Eke deyip onu yüreklendirin. Bir gün mutlaka sizin gibi düzgün saymayı öğrenecek. Ama unutmayın, o daha çok küçük. <laughs>
Minnacık küçücük. Hadi sana şarkısı.
Aa, hadi.
Tamam, söyleyelim.
Evet. Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç, dört, beş. Kendine sen de seç bir eş. Bir, iki, üç, dört, beş. Kendine sen de seç bir eş. Altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Zıpla, zıpla, zıpla kon. Altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Zıpla, zıpla, zıpla kon. Bir, iki, üç, dört, beş. Altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir, iki, üç, dört, beş. Altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir, iki, üç, dört, beş. Altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir, iki, üç, dört, beş. Altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Abla,
Efendim Eke.
Eki yaşı mı?
Aa, say bakalım Eke.
O zaman beşe mi? He, beşe say. Bir, iki, dört, beş, altı, yedi. Aferin sana Eke.
Niye aferin dediniz ki? Yanlış söyledi bir kere.
Ha?
Ha.
Eke yanlış olmadı.
Bal gibi de yanlış saydın işte. Say da duyalım tekrar.
Üç, altı, yedi.
He, bak işte yanlış saydı gene.
Abi, Şila, bebe, Eke doğru saydı.
Ah Bibi, o daha çok küçük. Görmedin mi nasıl üzüldü?
Ama yanlış saydı.
Ama o daha çok küçük bir kere.
Yanlış demeden, onu küstürmeden doğruyu öğretmeliymişiz.
Ya.
Ya.
Ben ne biçim hata yaptım o zaman?
Ya.
Biraz öyle oldu.
Durun şimdi hatamı düzelteceğim. Eke hadi hep beraber ona kadar sayalım mı? En yüksek sen bağır ama.
Aa tamam.
Bir, iki, üç, dört, beş,
Bir, iki, üç, dört, beş,
Altı,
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 yedi,
yedi,
yedi, sekiz,
sekiz, dokuz,
sekiz, dokuz, on.
dokuz,
on. Saydım bibi.
Hem de harika saydın kardeşim.
Yaşasın o zaman. Yaşasın. Wow.